Kartalkaya'daki yangın sonrası C H P Genel Başkanı Özgür Özel bir rapor yayınladı, paylaştı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç bu raporun korsan olduğuna ilişkin bir değerlendirme yaptı. Sizler bunu nasıl değerlendirirsiniz? Teşekkürler.
Evet, o Sayın Bakanımız onunla ilgili kapsamlı bir açıklama yaptı. Bunu paylaştı. Daha sonra da bir partimizin bir il kongresinde, Çorum Kongresi'nde de onu daha geniş bir şekilde paylaştı. Tabii bu yargıya sunulmamış bir rapor. Yani o bakımdan korsan rapor diye ifade ediliyor. Herhangi bir şekilde görevlendirilmiş bilirkişi heyetinin açıkladığı bir rapor değil. O bilirkişi heyeti çeşitli uzmanlardan oluşuyor ve bu konuyu bütün boyutlarıyla değerlendirecek ve açığa çıkaracak bir şey, uzman heyeti. Bu açıdan bakıldığında bu çok büyük bir acı ve büyük bir facia. Onun için herhangi bir şekilde e, böyle bir suçlama motivasyonundan önce doğru gerçek olan neyse o ortaya çıksın. Onun neticesinde zaten şunu net söylüyoruz. Ne olursa olsun ve nereye uzanırsa uzansın, sorumlular mutlaka cezalarını alacaklar. Bunda hiçbir tereddüt yok. Biz burada çok kapsamlı bir şekilde bu konunun ele alındığını ifade ediyoruz. İşte Cumhuriyet Savcıları kendi açılarından inceliyorlar. Mülkiye Baş Müfettişleri kendi açılarından e, inceliyorlar. Aynı şekilde e, Çalışma Bakanlığı müfettişleri inceliyor. E, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın aynı şekilde incelemesi var. Yani adli açıdan da, idari açıdan da tüm bunlar inceleniyor. Ayrıca mecliste bu konu bir e, kapsamlı bir şekilde ele alınacak ve çıkacak bütün sonuç en açık, en şeffaf, en net bir şekilde hiçbir zam yapılmadan, hiçbir tenzilat yapılmadan bütün bir gerçek ortaya çıkacak şekilde kamuoyuyla paylaşacak, paylaşılacak. Bizim bu kaybettiğimiz yetmiş sekiz canımıza borcumuz olduğu gibi bu milletimize de e, borcumuzdur. Cenab-ı Allah hepsine rahmet eylesin. Onları geri getiremeyiz ama vicdani ve ahlaki borcumuz olarak bundan sonra da bu faciaların yaşanmaması açısından bu gerçeğin bütünüyle açığa çıkması için e, elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Dolayısıyla adli soruşturma, mülkiye müfettişlerinin soruşturması, işte Çalışma Bakanlığı'nın soruşturması ve diğer tüm idari birimlerin soruşturması. Ama esas olan bilir kişiler, bilirkişi heyetinin vereceği e, bilgilerle birlikte adli açıdan Cumhuriyet Savcılarının ele alarak değerlendireceği ve daha sonra tabii ki yargısal sürece dönüşecek olan e, süreçtir. Bu konuda da hiçbir tereddüt olmadan bütün hukuki ve idari mekanizmaları net bir şekilde işleteceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımız da bugün M K Y K'da e, yaptığı konuşmada, M K Y K'ya hitaben e, yaptığı konuşmada bütün sorumluların ceza alacağı şekilde bütün gerçeğin açığa çıkmasına dönük iradelerini beyan ettiler. Onun dışında yani işte Herhangi bir şekilde adli olarak e, oraya resmen sunulmamış bir raporun yayınlanması, spekülasyon yapılması, buna benzer şeyler sadece meselenin siyasi spekülasyon tarafında kalır. Biz işin o tarafında değiliz ve o tarafında olmayacağız. Biz kaybettiğimiz yetmiş sekiz canımızla ilgili bu acının tarafındayız. Gerçeğin ve hakikatin ortaya çıkmasının tarafındayız.
DEM Parti'nin İmralı ziyaretiyle ilgili özellikle bugün Sayın Cumhurbaşkanı Gençlik Kolları Kongresi'nde de yine terörsüz Türkiye vurgusu yaptı. Bazı siyasi kulislerde özellikle P K K'nın silah bırakmasıyla ilgili on beş Şubat işaret ediliyor. Böyle iddialar var gündemde. Abdullah Öcalan'ın on beş Şubat'ta silah bırakmaları için çağrı yapacağı yönünde. E, DEM heyetinin ikinci ziyareti sonrası sizin de içinde bulunduğunuz AK Parti heyetiyle bir görüşmesi söz konusu mu efendim?
Şimdi tabii o ziyaret trafiği o süreçte tamamlandı. Bundan sonrasında beklenen e, terör örgütünün tasfiye edilmesiyle ilgili çağrı ortaya çıkması. O ziyaret trafiğinde de biz e, kendi görüşlerimizi e, ifade ettik. Ziyaret eden heyet de bütün açıklığıyla ve net bir şekilde e, sürece bu konuya nasıl baktıklarını ifade ettiler. Biz de işte geçmiş e, dönemdeki yapılan çalışmalar, bu dönemde nasıl baktığımızla ilgili bir e, tutumumuzu ortaya koyduk. Burada bu ziyaret trafiği bittikten sonra zaten gelinen noktada bir an evvel terör örgütünün kendini tasfiye etmesi ve silah bırakmasıyla ilgili çağrının gerçekleşmesi gerekiyor. Burada daha önce de ifade ettim arkadaşlar. Bu meseleye bizim bakışımız, yani bu herhangi bir şekilde bir e, pazarlık süreci değil. Herhangi bir şekilde bir alver süreci değil. Devletin temel niteliklerinden e, taviz verilecek bir süreç değil. Yani zaman zaman bazı siyasiler böyle açıklamalar yapıyorlar. Hani devletin niteliklerinden taviz veriliyor ya da terör örgütünün başından medet umuluyor gibisinden. Bunlar yanlış yaklaşımlar. Bu hiçbir zaman olmadı. Bu sefer de söz konusu değil. Burada açık bir şekilde Sayın Cumhurbaşkanımız da Sayın Devlet Bahçeli de terörsüz Türkiye hedefi dediler. Şimdi bütün bir şeye baktığımızda, Orta Doğu'daki gelişmelere baktığımızda da şunu görüyoruz. Terör örgütleri üzerinden özellikle ben işte Kürtlerin hakkını savunuyorum diyen bir takım terör örgütleri, işte P K K, Y P G, P Y D, işte onun diğer adı S D G, bir sürü bir isim koyuluyor. Aslında Kürtlerin hakkını savunmakla da bir ilgisi yok. Bunlar nihayetinde işte Suriye'de e, D A Ş'a hapishane bekçiliği yapıyorlar. Orada Batılıların verdiği görev çerçevesinde. Batılıların verdiği görev çerçevesinde D A Ş'a hapishane bekçiliği yapmanın bölge Kürtlerine hizmet etmekle ne alakası var? Yani öyle büyük büyük kavramlar konuşuyorlar da büyük büyük e, sözler e, söylüyorlar. Ama sonuçta getirip realiteye baktığında, indirdiğinde işte bu terör örgütü orada e, Batı adına, Batılı bazı ülkeler adına DAEŞ e, bekçiliği yapıyor. Şimdi burada aslında Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Sayın Devlet Bahçeli'nin açıklamalarına iyi bakıldığında aslında ki bölgedeki Kürt kardeşlerimizi de bu kıskaçtan, bunlar adına hareket edenlerin aslında emperyalizm adına hareket ettiği gerçeğini göz önünde tutarsak, bütün bu kötücül denklemden uzaklaştırma, çıkarma gibisinden bir irade var. Biz nihayetinde bunu söylüyoruz. Bölgedeki Türkmenler, Araplar, Kürtler, Sünniler, Aleviler, Nusayrlar, Şiiler hepsi kardeş içerisinde yaşasın ve kendi geleceklerine kendileri karar versin. Burada da mesela Suriye söz konusu olduğunda Suriye Suriyelilerindir diyoruz. Irak söz konusu olduğunda Irak Iraklarındır diyoruz. Bizim baktığımız çerçeve bu. Ha, bu açıdan bakıldığında artık bu terör örgütleri baştan beri bizim açımızdan gayrimeşruydu. Baştan beri bizim açımızdan hedefti. Ama bunlara çeşitli şekillerde bir mazeret bulmaya çalışanlar açısından da artık tamamen bir taşınamaz e, yük haline gelmiştir. Dolayısıyla bu terör örgütlerinin varlığının birilerine faydası varsa da o birileri bölgedeki Türkmenler, Türkler, Araplar, Kürtler, Sünniler, Aleviler, Şiiler, Nusayriler, Dürziler değildir. Bunun dışında bir yere hizmet ediyor bu terör örgütlerinin varlığı. İkinci bir nokta şu, bunlar tabii bölgedeki kaostan, bölgedeki bir takım e, sıkışıklıklardan kendilerine bir derinlik yaratmaya çalışıyorlardı. Bir takım batılı devletler de bunlara işte siz eğer şu doğrultuda hareket ederseniz, örneğin Türkiye'ye düşmanlık yaparsanız, örneğin şuraya düşmanlık yaparsanız size bir terör devletçiği kurdurma yönünde bir destek veririz diyorlardı. Bunları defalarca denediler ve her seferinde bunun sonu onlar açısından, onlar açısından hüsranla e, sonuçlanmıştır. Şimdi Baas rejiminin ortadan kalkmasıyla birlikte ise bu mesele tamamen çıplaklaştı ve denklem tamamen değişti. Bugün Baas rejiminden kalan tek artık bir mikro Baas modeli işte bu Y P G P Y D modelidir. Aslında Y P G P Y D'ye baktığınızda, oradaki P K K yapılanmasını baktığınızda bu Baas döneminden kalan son artıktır. Baas'ın son izidir. Orada kurdukları yapı da böyledir. Orada kendi gibi düşünmeyen Kürtlere yaşam hakkı vermezler, söz hakkı vermezler. Orada Arapların e, topraklarını işgal ederler. E, bu işgali başka devletler adına, başka istihbarat örgütleri adına yaparlar. Bunu bir tür e, Kürtlerin hakkını savunmak gibi sunarlar ama bunun Kürtlerin hakkını savunmakla hiç bilgisi yok. Tamamen aslında bu çerçevede e, Kürtlerin geleceğine ipotek koymak gibisinden maalesef bir takım emperyalist projelerin taşeron olmaktan öteye bir şeyleri yok. Onun için hem Sayın Cumhurbaşkanımızın hem Sayın Devlet Bahçeli'nin ortaya koyduğu irade Türkiye açısından terörsüz Türkiye hedefinin sağlanmasına dönüktür. Bölge açısından da bölge açısından da bölgede bu terör yapılarının gölgesinin, bu terör yapılarının bir takım devletlerden yetki alarak, bir takım istihbarat örgütlerinden yetki alarak Türkler, Araplar, Kürtler, Sünniler, Nusayriler, Şiiler, Aleviler, Dürziler üzerinde ipotek kurmasını kaldırmaya dönüktür. Dolayısıyla bu esasında birileri sürekli hani barış diyorlar ya, yani bölge barışını düşünen birileri varsa ilk hedeflemesi gereken şey bu terör örgütlerinin ortadan kalkmasıdır. Yani burada da artık bu terör meselesinin ortadan kalkmasıyla ilgili net bir tablo var, net bir irade var. Herkes görüşlerini net bir şekilde paylaştı. Ama dediğim gibi burada herhangi bir şekilde bir alver süreci yoktur. Herhangi bir şekilde devletin niteliklerinden taviz veren, bunu tartışmaya açan bir şey söz konusu bile olamaz. Milletimizin kimliğinden, kişiliğinden, karakterinden, milletimizi millet yapan değerlerden herhangi bir şekilde taviz söz konusu olamaz. Bir şey daha ifade etmek isterim ki burada bizim şehit ailelerine olan hürmetimizle kimse yarışamaz. Biz AK Parti olarak, Cumhur İttifakı olarak bizim için son derece azizdirler, son derece kıymetlidirler. Biz onları incitecek, onları üzecek bir adımın içerisinde de olmayız. Şehitlerimiz biz bu ülkede hür yaşayalım, kimseye muhtaç olmayalım, bağımsızlığımızı koruyalım diye bu mücadeleyi verdiler. Devlet bu mücadeleyi verirken devletin bir sert güç unsurları vardır. Bir de yumuşak güç unsurları vardır. Sert güç unsurlarıyla terörle mücadelesini verir. İşte askerimizin yaptığı operasyonları görüyorsunuz. Polisimizin, jandarmamızın operasyonlarını görüyorsunuz. Milli İstihbarat Teşkilatımızın operasyonlarını görüyorsunuz. Bunlar sert güç unsurlarıdır ve bununla ilgili terör mücadele, terörle ilgili mücadeleden hiçbir zaman geri e, durulmaz. Bunu sonuna kadar veririz. Bir de tabii ki devletin diğer güç unsurları var. Bu güç unsurları açısından da birileri terör örgütünü tasfiye etmek için, terör örgütüne silah bıraktırmak için bir takım e, çağrı yapacaksa, bir takım girişimlerde bulunacaksa da terörsüz Türkiye hedefine hizmet edecek şekilde biraz evvel saydığım prensiplere halel gelmeyecek, gölge düşürmeyecek şekilde tabii ki bu da katkı e, sağlayacaktır. Yoksa devletimiz herhangi bir zaaf içerisinde e, değildir ve bu konuda büyük bir üstünlük sağladığı da net bir şekilde e, her sahada görülmektedir. Hem Suriye'nin toprak bütünlüğü açısından baktığınızda, hem Türkiye'nin sınırları içerisinde bizim kırmızı çizgi ilan ettiğimiz Bu otuz kilometre derinlik Suriye ve Irak tarafındaki milli güvenlik beklentilerimiz açısından bakıldığında hem de bölge halklarının barışı açısından bakıldığında bütün bu süreçte hedeflenen şey budur. Bir, terörsüz Türkiye. İki, yakın bölgemizde terör örgütlerinin çeşitli etnik gruplar, mezhebi gruplar, o ülkelerin toprak bütünlüğü ve milli egemenliği üzerinde başka devletlerin çıkarları adına bir ipotek oluşturmasını engellemek, tasfiye olmalarını sağlamak. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hepinize hayırlı haftalar diliyorum. Milletimize bir kere daha başsağlığı diliyorum. Kayıplarımızın Cenab-ı Allah rahmet eylesin diyorum. Sağ olunuz.